Buyurun Alev Hanım, istediğiniz dosya.
Mehtap, ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra artık sekreterliğimi sen yapacaksın.
Bana böyle bir bilgi verilmedi Alev Hanım.
İyi ya işte, ben veriyorum. Çıkabilirsin.
Teşekkürler.
Ne yaptın? Bakabildin mi dosyaya?
Ya gel Nihat gel. Otur şöyle bir konuşalım.
Oturayım. Ne konuşacağız?
Ömer'le konuştum. Birlikte çalışmamızı istiyor. Ve bu kararından da vazgeçecek gibi görünmüyor açıkçası.
Sana demiştim.
Yani böyle bir rekabetin kimseye faydası yok Nihat. Bu şekilde çalışarak başarılı olabileceğimizi zannediyorsan hata yaparsın.
Peki o zaman işimize bakalım.
Tamam o zaman anlaştık. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ayşe, bugün...
Hadi sizi bekliyorum.
Poşetleri ben alırım canım.
Oo, maşallah hoş geldiniz.
Hoş bulduk hala.
Ay güzellerim. Ay o bütün mağazayı satın almışsınız.
Asya'nın istekleri bitmiyor ki. Yani genç kızlığını düşünemiyorum.
Ay ona feda olsun. Bakayım neler aldınız, bakayım bakayım.
Benim çalışma odasına gitmem gerekiyor. Gelir misin? Sana göstermek istediğim bir şeyler var.
Tamam, ben önce şunları bırakayım. Ondan sonra gelirim.
Abicim bu senin.
Teşekkürler Ayşe'cim.
Bana değil, karına teşekkür et. Ya Zehra o kadar zevkli ki kravatta gözüm kalmadı desem yalan olur.
Hadi o zaman girelim. Bakalım Asya beğenecek mi aldıklarımızı?
Hadi. Hadi bak.
Of, saat kaç olmuş? Demir niye gelmedi ki acaba hala?
Kusura bakma, beklettim. Ama bu beklemenin bir ödülü var.
Nasıl yani?
Birlikte vakit geçirelim istedim. Sinema.
Demir?
Ne dersin?
Leyla Hanım.